Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler, Türkiye'nin seksen bir ilini gezmeye ve aynı zamanda tüm işletmeler ve sektörün önde gelen isimlerini de sizlerle buluşturmaya kaldığı yerden devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Size bugün Antalya'dan sesleniyoruz ve diyoruz ki otel sektörü. Ama bildiğiniz otellerden değil, o kadar güzel bir oteldeyiz ki manzaramız, yemeklerimiz şahane. Tüm bu lezzetleri ve güzellikleri konuşacağız, ekrana da yansıtacağız. Ama önce işletme sahibimiz Nurdan Hanım'ı biraz tanıyalım istiyoruz. Kadın girişimci olarak sektöre imzanızı attınız. Nurdan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, biz de iyiyiz. Ee, buradaki güzelliklerin hepsini tabii ki konuşacağız. Ee, ama öncesinde biz sizi biraz tanıyalım.
Tabii ki, eee, biz ticaretle uğraşıyoruz otuz beş kırk yıldır ama artık şehirden kaçalım, kendimize bir yer yapalım derken böyle bir yerde bulduk kendimizi. Hem kendimiz için hem dostlarımız için, eee, uzaklaşıp sa hem sağlık turizmi için yapılmış burası, biz onu tamamladık sadece. Hem sağlıklarına kavuşup hem de birazcık ruhsal olarak dinlenebilecekleri bir yer burası.
Peki, e, nasıl aklımıza geldi böyle bir yer açmak? Yani hep var mıydı aslında, yoksa bir anda mı karar verdik?
Eee, esasında böyle bir yer bulabileceğimize inanmıyorduk. Eee, gördüğümüz anda karar verdik. Yani, evet, burası dedik. Burayı bir doktor bey yapmış ancak daha sonra vefat ettiği için yarım kalmış. Eee, biz de tamamladık.
Gerçekten çok güzel diyelim. E, kuruluş hikayemizi de çok kısa dinleyelim. Ondan sonra işletmemizdeki faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi, tüm bilgileri alalım sizden.
Evet, benim oğlum iç mimar, hani, ben o devam eder diye düşündüm. Bütün dekorasyonu o yaptı, o ilgilendi. İki sü iki sene sürdü buranın yapılması ve, eee, tadilatı. İlk sezonu bu daha, ilk yazı geçirdi. Esasında kış oteli, dağ oteli ama Antalya'dan böyle Antalya'nın yaylası neresi derseniz burada iki üç derece daha düşük Antalya'ya nazaran sıcaklık ve nem oranı olmadığı için yazın herkes kaçtı böyle. Yazın da ful doluyduk o yüzden. Kışın da daha ayrı bir güzel, yazın ayrı bir güzel buralar.
Evet, gerçekten harika. E, peki burada biz, e, ekibimizle kaç kişi, e, hizmet gerçekleştiriyoruz? Kaç kişilik güçlü bir ekip kadromuz var?
Eee, burada bir, eee, çok kalabalık değiliz biz. Dört kişi personelimiz var. Zaten on iki tane, eee, kütük evimiz var, iki tane, eee, taş evimiz var. on dört odayla, eee, komplemiz o kadar zaten. Havuzumuz on iki dönüm bir arazinin içindeyiz ve çevremiz komple orman ve antik şehir. Pentelisos Antik Şehri hemen yanımızda.
Eee, o yüzden, eee, esasında zor bir bölgedeyiz. Eee, tedarik olarak, otel olarak devam ettirmesi zor ama çok sevdiğimiz için ve gelen misafirler de böyle geldikten sonra hep burada kalmak istedikleri için devam ettirmesi çok güzel, zevkli yani. Burası ayrı bir yer, ayrı bir dünya.
Kesinlikle ayrı bir dünya. Bir de aktaralım buradan izleyicilerimize. Gerçekten e, doğayla iç içeyiz aslında diyebiliriz. E, otelimizde konakladık. Evet, dağ yani kış oteli ama yazın da o kadar çok tercih edilen bir oteldeyiz ki kahvaltılarımız olsun, yemek çeşitlerimiz olsun, güler yüzlülüğümüz olsun. Aynı zamanda biz de çok teşekkür ediyoruz size diyoruz. E, peki Nurdan Hanım, e, sabah kahvaltılarımızdan bahsedelim. E, otel, otelimiz on dört odalı dedik.
Evet, odalı. on dört oda, küçük evden oluşuyor. Eee, havuzumuz var yine, eee, etkinlik alanlarımız var, ormanın içinde yürüyüş parkurlarımız var, eee, ve en önemlisi bu otelin doğal kaynak suyu geliyor bizim buraya. Dağdan hiçbir el değmeden direkt içebiliyorsunuz. Bu da son zamanlarda çok trend bir şey. E, sağlık açısından direkt canlı su dedikleri su var burada. İçtiğinizde bütün hücreleriniz yenileniyor. Bir de bu bölge Türkiye'deki en uzun insan, ömürlü insanların yaşadığı bölge. İki tane kız kardeş yaşıyor bizim burada. yüz on yedi ve yüz on sekiz yaşındalar ve çok da sağlıklılar. Bizim yine burada komşumuz var, yüz yaşında ve keçi boynuzu toplayabiliyor. Hani bu bo-, bölgenin özelliği o, sağlık anlamında sağlıklı, ııı, yaşayabiliyorsunuz. Çünkü her şey çok doğal, sularıyla, işte ürünleriyle her şey çok doğal.
Gerçekten harika. Peki kahvaltı çeşitlerimizde, e, otelimizde neler mevcut?
Kahvaltı olarak eğer, eee, otel full doluysa açık büfe kahvaltı var bizim burada. Full dolu değilse eğer, eee, geldiğinizde hafta içi gelirseniz de serpme kahvaltı var. Çoğu ürünlerimiz doğal olmasına dikkat ediyoruz. Eee, kendi köy yumurtalarımız var, kendi tavuklarımız yumurtluyor. Hani, ye-, eee, eğer çok yoğun değilse muhakkak bizim yumurt-, tavukların yumurtalarıdır. <chuckles> Aynen, köyden. E, limon sezonu gelirseniz limonlar hepsi doğaldır. E, keçi boynuzu sezonu, her, e, sebzenin, meyvenin bir sezonu var burada. O yüzden dut mevsimi gelirseniz bütün dutları toplarsınız. Şu an ağaçlarda narları görüyorsunuz. Narlar, zeytinler, onlar var.
Evet.
Yani o sezon ne varsa hepsi onlar doğaldır.
Peki Nurdan Hanım, e, işletmemize nasıl ulaşabilir müşterilerimiz, izleyicilerimiz, yani iletişim bilgilerimizi biz alalım.
Esasında burası çok uzak değil. Uzak gibi görünse de hava, Antalya Havalimanı'na kırk beş dakika. Ee, Antalya merkezi de yaklaşık bir saat civarıdır. Ee, Antalya'dan, e, Alanya tarafına giderken Aksu, Antalya'yı geçiyorsunuz, Antalya bitiyor. Aksu'yu geçer geçmez Tilyon Gebiz tabelası var. Oradan girdikten sonra otuz kilometre. E, Toroslar'dayız yani sonuçta.
Toroslar'dayız.
Evet.
Ee, aslında sormak istiyorum tabii bunların hepsinin cevabını aldım ama neden tercih edilmelisiniz diye soracağım. Aslında birçok cevap mevcut burada ama yine de sizden duymak istiyorum.
Yani hem şehre yakınız, çok uzak değiliz ama, e, şehirden de çok uzağız. Doğayı istiyorsanız doğanın ayrı bir güzelliği var. Ormanları, doğal, o bizim buradaki ormanlar çam ormanları değil, ormana girdiğinizde orman meyveleri de var. Hani doğal ormanın içinde gezeyim, e, farklı bir dünyaya gideyim derseniz Eee, buraya gelmelisiniz. Yani gelip görmek lazım. Görmeden anlatması zor.
Evet, aynen öyle diyoruz. Ee, çok teşekkür ediyoruz da Nurdan Hanım'a vermiş olduğu değerli bilgileri için. Ee, son olarak şu anda ekran başındaki izleyicilerimize veda niteliğinde neler söylemek istersiniz?
Eee, Antalya'ya gelirseniz, eee, kahvaltıya da olsa kahvaltılarımız da açık. Sadece kahvaltıya bile olsa muhakkak bu bölgeye gelin. Yani burada gezecek çok da yer var. Hani neler var derseniz işte Kral Havuzu dediğimiz doğal bir, eee, havuz var ve aşağı şelale olarak dökülüyor. Döküldüğü yerde Uçan Su Şelalesi.
Harika.
E, Silion, eee, Antik Kenti burada. Pentelisos Antik Kenti hemen yanımızda. Yani gezeceğiniz o kadar çok yer var ki Köprülü Kanyon hemen biraz ötemizde. Imm, bu bölgeyi gezip görmek gerekiyor. Çünkü hep sahiller tamam güzel sahiller ama dağlar da güzel, akarsular da güzel. Buradaki o akarsuları, dağları, o kanyonları gez gezip gördükten sonra daha farklı insan değişiyor. Bir gezip görün, bir gelin.
Gelin, çıkın çıkın gelin. Çünkü gezip e, görmeniz gereken yer olarak adlandırıyoruz burayı. Doğayla iç içe bir yerdeyiz. Aynı zamanda konaklama yapabiliyoruz. Ee, sabah kahvaltılarımızda çok güzel şeyler var. Hiç bahsetmiyorum size. Biz az önce tattık. Nurdan Hanım sağ olsun bizi yemeden göndermedi. Hepsinin tadına baktık. Gerçekten muazzam, gerçekten harika diyoruz. Ve üzülerek sizinle programımızın burada sonuna geliyoruz Nurdan Hanım. Ee, tekrar çok teşekkür ederiz size de. Tercih edilen, e, tercih etmeniz gereken yerlerden birisiyiz dedik. Bugün Antalya'dan size seslendik diyoruz ve bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.